Böyle. Bileti buradan alıyoruz.
Aa.
Aa.
Bak Ali Koç. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhabalar.
Merhaba. Ziyaret edecektik ama.
Müze tabii. Bilete buradan yardımcı olayım.
Tamam.
Müze biletini buradan veriyoruz. Müzemiz yukarıda.
Görüyor musun Irmak?
Arkadaşlarım.
Çok güzel.
Bak Cin Ali'nin atı.
Ay, yukarıda bir Cin Ali'yle.
Biz bunlarla okuduk biliyor musun?
Ya.
Ya.
Aa, hikaye kitaplarımız.
Siz şimdi bir nostalji yaşarsınız yukarıda.
Hikaye kitaplarımız.
Ben sırf onun için geldim zaten.
Ya ay, yetişkinler zaten onlar. Çocuklar da böyle oyunlu şeyleri falan
Irmak.
Ay.
görünce onlar.
250 lira para ver ablaya.
Evet, tamam.
Seninki 50 TL.
Oo, sen mi veriyorsun hem de parayı?
O ısmarlıyor.
Vay. Nakit hem de veriyor bak. Ay ay.
Bu 200 TL.
Aferin sana.
5 TL.
Aferin bakayım.
5 TL nerede? 5 TL.
Yüzü ver.
5 TL.
50. 5 TL'ye gerek yok. Yüzü ver ablaya.
Ben sana 50 TL vereyim.
Heh.
Ben de sana bak, bu senin biletin. Sticker yapıştırabiliyorsun. Bu da büyüklerinki.
Aa. Şuraya yapıştıralım gel.
Tamam.
Al paranı al kızım.
Şunu yapıştırsana anne.
Tut onu da. Dur. Dur. Cebine koy paranı kızım.
Şöyle yapıştır.
Ben de sana 50 TL vereceğim. Bu da senin 50 TL.
Al bakalım, bu da senin.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Irmak gel.
Rica ederim.
Şimdi müze yukarıda, tamam mı? Bir üst kata çıkacaksın.
Tamam.
Orada abla gelecek size anlatımda da yardımcı olacak.
Kolay gelsin.
Tamam.
Tamam mı?
Irmak.
Benimkini versene, yapıştıracağım ben.
Seda bir bak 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 bak.
Verir misin? Fişimi ver.
Neyi?
Yeşil fişimi ver. Niye aldın cebine koydun?
Neden?
Ben yapıştıracağım.
Neden öyle? Cin Ali.
Bak şöyle yapıştırabiliyorsun.
Irmak.
Böyle.
Cin Ali.
Yine
Gel bakalım.
Hadi gidelim.
Yine geldim.
Cinali.
Bak gel Irmak.
Aa. Ay Raşit isimlere bak.
Ha.
Ahmet, Mehmet, Gül, Çetin.
Abla.
Eskinin şeyleri bunlar.